Şey, elimle, elimle yıkadım sonra öyle işte.
İyi. Tamam. Tamam geç oraya. Aç zili.
Heh.
Şey anne, anne çağır.
Ee, babaanne gelir misin? Aa, sen geliyorsun. Ha bak ettin.
Hı?
<laughs>
Baban.
Anne gel.
Cuma mübarek.
Aman aha, aha, anne diyorum babaanne.
Cuma mübarek olsun babaanne. Dur.
Babaanne cuma mübarek olsun.
Amanın benim hafız gelmiş.
Dur gelince de.
Hafız.
Gelince de.
Kuzum, hoş geldin.
<laughs>
Babaanne sen de her şeyi yumurtluyorsun bekle.
Hafız benim kuzum.
Ne diyeceksin?
Ay.
Öp elini.
Ha, cuma mübarek olsun babaanne.
Sağ ol yavrum, sizin de ben.
Yumurtlayan de.
Kuzum benim. Aa, ben gelmem mi?
Öp elini. Heh.
Çok yaşa, bin yaşa. Oh, oğlum.
<laughs>
Ablasının dayısı gelecek. Bunu hocası geldi özel.
Öyle mi?
Ha.
Oh, ömür çok olsun.
Ya.
Canım benim. Allah zihin açıklığı versin. Nasıl, iyi mi?
Beni çekiyor bu ya.
Bak konuş sen, sohbet et babaannen yine.
İyi mi geç, orada geçinmeyin?
Evet ya iyi.
Arkadaşlarına. Ben de diş yok da şimdi.
Olsun o. <laughs> Bir elini öpsün de hayır duasını dua, al dedim ben
Babaanne.
İyi etmişsin kuzum.
şeye. Babaannen dedim.
Ben de düşünüyordum namaz kılıyor.
Ha, hadi bir tane sarılıver be.
Hadi.
Heh.
Hadi kuzum benim. Ama canım benim.
Video mu çekiyor? İyi geçiniyoruz da.
Evet.
Ya orada oradaki dile alışmışım ya.
Okumayın filan.
Ne diyorsun ha falan diyoruz öyle işte.
İyi işte öyle şey işte yavrum alışacak tabii.
İyi bakalım. Yani. İyi bakalım biz gidiyoruz. Annesi de evde bekliyor.
Anladım.
Ha.
Ha, neyle?
Kız gelecek şimdi.
Ha, burnu neyle geldi?
Dayısı gelecek. Bu hocası geldi bunu. Ta, buraya taksiyle hocası geldi.
Benim hocam getirdi.
Ha,
Rahmi hocam getirdi.
Da, dayısı da kızları alacak ya.
ha.
E, köye götürecek kendi kızlarını, Muharrem'in kızları.
Buradan geçerken koydu.
Ha, ha, şeye, buradan geçerken de olabilir. Park Afyon'un önünde de indirse olabilir.
O.
Giremezse Park Afyon'un önünde indirecek.
İyi.
Oradan minibüsünden gelir o.
İyi kazasız gelsin.
Ha, amin inşallah.
Allah'a emanet olsun.
Hadi görüşürüz.
İyi yavrum hadi.
Hadi biz gidiyoruz babaanne.
Hadi selam söyleyin annenize.
Hadi aleykümselam. Hadi gidiyoruz.
Hadi güle güle. Benim küçük askerim.
<laughs>
Hafızım.
Bak şöyle. Ha.
Yüz bin kere maşallah. Hadi. Hadi. Hadi güle güle.
<laughs>
Hadi.
Bak oğlum, bak şimdi dur.
Kuzum benim.
Hadi bakalım.
Hadi güle güle.
Hadi bak. Hadi güle güle.
Hadi bakalım. Gel.
O elimi vurdum ya.
Ha?
Elimi vurdum. Şöyle bir şey yok ya.
Şimdi mi?
Yok ya elim acımıyor.
Nerede vurdun?
Şimdi sen şey yaptın ya.
Ay özür dilerim.
Ben tutacakken vurdum yanlışlıkla.
Gel.
Bir şey olmaz ya.
Yanıma gel.
Baba.
Ee, ilk günler zorluk olur da sonradan da alışır insan.
Ee,
Güzel değil mi? Sen beğendin.
benim yanımdaki çok ağladı ya.
Ağlayıp ağlayıp durdu.
<laughs> Ağladı. <laughs> Sen ağlamadın değil mi?
Ha.
Doğruyu söyle.
Aa, gerçek ya.
Maşallah.
İki peçete dolusu şey yaptı. Ağla.
<laughs> Gel şuradan bir bak şey yapalım. Gel bak. Benimle beraber. Şuradan. Kim ki bu?
Dur durdurayım mı baba?
Hayır.
Baba elini kanatmışsın.
Hı hı.
Ne oldu eline?
Bilmiyorum. Önemli değil. Gel.
Baba ya.
Gel bakalım. Bak şuradan. Şöyle gelsene. Heh. Bak buraya gül.
Aa, yüzün nur gibi değil mi?
Evet. Bir de şöyle edelim mi? Bir de şöyle dön bakalım. Hadi gel. Ben önden gideyim biraz. Heh. Hadi zili çal.
Baba gel.
Yürü. Kapıyı çal. Aç, zili çal. Çaldın mı?
Tamam benim oğlum geldi.
Dur, dur bekle. <laughs> Eyvah.
Anneciğim.
Oy kuzum. Oy benim tatlı kuşum.
Üstüne bir şey alıvereydim.